ABD'nin Chicago kentinde düzenlenen ikinci Tur Festivali'nde onur konuğu olarak yer alan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, kentin tarihi ve kültürel zenginliklerini tanıttı.
City with golden pages of culture and civilization. Harran, home to the world's first university, has shed light on humanity.
Festivalin ikinci gününde konuşan Gülpınar, Şanlıurfa'nın UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göbekli Tepe'ye ev sahipliği yaptığını ve kentin UNESCO tarafından müzik şehri ilan edildiğini vurguladı.
That tells the story of this incredible city. For our new guests, let me quickly say Şanlıurfa is located
Şanlıurfa, Türkiye'nin güneydoğusunda yer almakta olup yaklaşık 2,3 milyon nüfusa sahiptir. Peygamberler şehri olarak bilinir ve Türkiye'nin manevi ve kültürel hayatında çok özel bir yere sahiptir. Aynı zamanda insanlık tarihinin bilinen en eski tapınağı olan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbekli Tepe'ye de ev sahipliği yapmaktadır. Şanlıurfa, köklü mirası, canlı müzik kültürü, zengin mutfağı ve misafirperverliği ile tanınır. Şimdi sizleri bu kadim şehrin ruhunu yansıtan görsel bir yolculuğa davet ediyoruz. Şanlıurfa'nın özünü etkileyici bir şekilde yansıtan bu 10 dakikalık belgesel tadındaki videoyu keyifle izlemenizi diliyorum.
Etkinlikte ebru ve tezhip gibi geleneksel sanatlar sergilenirken katılımcılar canlı atölyelerle deneyim yaşadı. Gülpınar, kültürel organizasyonların toplumlar arasındaki köprü kurmadaki önemine dikkat çekti. Şanlıurfa'nın tanıtım videosu ise katılımcılardan büyük beğeni topladı.
Cities in the world is strengthening its unique and special position every day with archaeological developments. Göbekli Tepe, in the northeast of the city, not only takes the history of mankind back 12,000 years, but also sheds light on the importance of Şanlıurfa in the history of religions. New findings from Karahantepe show that this city will remain on the agenda for a long time to come. When it comes to history, you can ask any city, but you should get the knowledge of the past from the wise city of Şanlıurfa.